Herkese merhabalar. Bugün sizlere beş dakikada bir site üzerinden faucet yaparak para kazanma yöntemini göstereceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk olarak açıklamalar kısmında ve sabitlenmiş yorumda sizlere verdiğim linkten siteye ulaşabilirsiniz. Linke tıklayınca çıkan sayfadaki reklamı geç seçeneğinden reklamları geçip sitemize ulaşırsınız. Siteye ulaşınca karşınıza çıkan sayfadan işaretlediğim yere e-mail adresinizi girerek Start tuşuna basın ve sisteme kaydolun. FaucetPay sitesi üzerinden alacağınız cüzdan adresini kaydederek hemen kazanmaya başlayabilirsiniz. Eğer nasıl alacağınızı bilmiyorsanız açıklamadaki cüzdan yazısının yanındaki linke tıklayarak açılan yere kaydolabilirsiniz. Kaydolduktan sonra ana sayfadaki deposit kısmına giderek en başta yazan Bitcoin adresinize bir kere tıklamanız yeterli. Daha sonra bunu siteye yapıştırarak kazanmaya başlayabilirsiniz. Bu işlemi para çekerken de sorabilir. Siteye girince direkt yapmanıza gerek yok. Sitenin ana sayfasında her beş dakikada bir para kazanabiliyorsunuz. Sizlere sorduğu soruda aralarında farklı olanı seçip claim diyerek para kazanabilirsiniz. Bana kalırsa çok kazançlı bir sistem. Sadece bir gün içerisinde beş dakikada bir bu siteye girerek on dolar miktarlara ulaşabilirsiniz. Bu da günümüzde seksen lira yapıyor. Sitede kenarda yazan balance kısmı sizlere gösterdiğim miktara ulaşınca para çekebilirsiniz. Ama benim önerim parayı direkt çekmek değil, uzun süre yapıp en sonunda çekmek. Çünkü kur farkları değiştiği için parayı çekince kesintiye uğrayabilir. Bekletip daha büyük miktarlar çekmek daha mantıklı. Para çekeceğiniz zaman withdraw funds deyip cüzdan adresinizi girerek paranızı çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet kolay bir işlem. Şimdi ikinci sitemize geçelim. Bu siteye de aşağıda verdiğim ikinci linkten gidebilir ve kaydolabilirsiniz. Siteye kaydolma işlemini gerçekleştirince sağ üstte kullanıcı adınıza basıp Settings kısmına girin ve az önce kopyaladığınız cüzdan adresini tekrar yapıştırın. Siteye kaydolduğunuz e-posta adresine bir onaylama kodu gelecek. Onu onaylayıp siteyi yenileyin ve ayarlar kaydolacaktır. Bu işlemi tamamladıktan sonra kazanmaya başlayabiliriz. Yukarıdaki panelden Reward kısmına girip on beş dakikada bir Get Reward tuşuna basabilirsiniz.
Basınca size bir işlem soracak. Bunu çözüp Claim Now deyin ve ana sayfaya dönün. Zaten paranız oraya eklenecektir. Bunu her on beş dakikada bir yapabilirsiniz. Verdiğim ilk siteyle birleştirirseniz günlük toplam yüz liraya yakın kazanabilirsiniz. Ben bu iki siteden daha önce çok çekim yaptım. Şimdiye kadar ilk siteden toplam dört yüz seksen T L. İkinci siteden ise üç yüz doksan beş T L çekim yaptım. Sizlere de öneriyorum, gayet kullanışlı siteler. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenip daha fazla bu tarz kazanç siteleri için abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim.